Burcu kol düğmesinde bir amblem bir de kan lekesi bulmuş. Eğer lekedeki kan veri tabanında uyuşuyorsa kim olduğunu bulur. Marka içinde hemen soruşturacağım.
Neymiş amblem?
P gibi bir şey dedi.
Nazara, Tülin'e sorsun.
Tülin Hanım ama.
Pahalı bir şeyse o bilir. Bir erkeğe ne alınır? Çakmak, kol düğmesi, saat, kalem. Tülin'in yıllar içinde babamın bunları 3 tur almışlığı var.
Tamam ama ben soruyorum hemen.
Burcu kaybolan görüntülerle ilgili bir şey dedi mi?
Babamla ilgili mesele mi?
Evet.
Onlar bize göre neden kaybedildi diyor.
Yukarıdan birileri. Babamın işleri yani.
Abi ya ben senin canını sıkmak istemiyorum da bu şerefsiz savcı ne zaman başlayacak holdingde çalışmaya?
Bilmiyorum.
Peki biz neden geldik buraya?
Babam ensemizde olduğu için güçlü. Bir şey düşünüyorum.
Anlatacak mısın bana?
Düşünmek kişisel bir eylemdir. Paylaşmak istersem söylerim.
Sen plan mı kuruyorsun holdingle ilgili falan?
Çık demek istemiyorum güçlü.
E tamam abi, ben de senin yanından ayrılmak istemiyorum.
Çık güçlü.
Emredersin.
Bismillahirrahmanirrahim. Bu saatte nereye böyle?
Sana ne? Hani sen benimle konuşmuyordun, ne soruyorsun?
Gelinlik peşinde olmazsan öğleden önce kalkmazdın.
İşim var, işim.
Bu börekler kime? Avukat kıza mı?
Sana ne?
Oktay niye gelmedi? Kim bakıyor ona?
Emin ellerde. Kafan rahat olsun.
Meryem'in arkasından demediğini bırakmadın. Bu kız zengin diye.
Oh, tam oğluma layık. Oh, çatladı patla Şerif anne. Meryem gibi senin ağına düşmez o. Adamın hasından anlıyor, hasından.
Sana layık gelin ancak cehennemin dibinden bulunur. Zebani.
Ben zebaniysem sen de zombisin. Öldün de inadına yaşıyorsun.
Oktay'ı alsın da yüzüne bakacak mı acaba? Hastalansan bir tas çorba yapıp getirecek mi bakalım? Gör de bak.
Bakmazsa bakmasın. Meryem'in eline kalacağım ama kendime en iyi yerlerde baktırırım.
Ah, çok günah alıyorsun, çok.
Seninki tutmaz, yediklerin karşı gelir.
Sen torunumu annesinin şerrinden koru Rabbim.
Neydi? Prestij. Tamam. Tamam, teşekkürler. Nereden aklına geldiyse tebrik ediyorum abiciğim. Tülin Hanım hakikaten biliyormuş. Prestij diye bir markaymış kol düğmeleri falan yapan. Yani erkek mücevheratı falan yapıyormuş. O ne biçim şeyse artık. Neyse konumuz bu değil. Bakışlarından anladığım kadarıyla ben gidip araştırıyorum.
Sana ne oldu?
Ne gibi abi?
Ne bu pırpır haller sabahtan beri?
Yok abi ben böyle seni neşelendireyim diye.
Komiserle iyi gidiyor galiba.
Yani aslında bunları daha kafalar berrakken şey etsek daha iyi olur. Bir ara bir meyhaneye gidelim de senden akıl alacağım şeyler var.
Al güçlü. Bende de bir gıdım kalmıştı. Onu da sen al.
Estağfurullah abi. Sendeki aklı elektriğe çevirsek Orta Anadolu'da şehir aydınlanır.
Niye elektriğe çeviriyoruz?
Işıldadığı için abi. Ne yapalım, suya mı çevirelim?
Güle güle güçlü.
Bunlar sana.
Ne bunlar?
Bilmiyorum, sana gelmiş.
Babam için teşekkür ederim. Borcumu ödeyeceğim. Güneş. Adı Güneş olsun istedi.
Kız sen nerede kaldın? 5 dakikaya çıkar bunların kurabiyeleri dedin gitti. Bunlar da zaten burnuma burnuma kokuyor. Çin işkencesi.
Bir işim vardı.
İşte onu soruyorum, ne işin vardı?
Ya kötü bir şey değil bu sefer, korkma.
Orası belli zaten de. Hani insan da merak ediyor yani.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.